Beslenme deliğinin iç kısmına el değmeden aldığımız 5 adet zehirli yemi bırakıyoruz.
Normalde bunları dediğim gibi kapatacağız önce. Evet.
İçeriye burası atılacak. Buyurun.
Dikkat etmemiş. Burası bizim dışkılama deliğimiz. Ama biz ne yapmışız? İçeriye zehirli yem bırakmışız. Bu zehirli yemi fare yemeyecek. Doğadaki diğer hayvanlar gelip bunu tükettiğinde doğadaki hayvanları öldüreceğiz. Yanlış bir uygulama. Burada olmaz.
Bugün muhtarlarımız ve üreticilerimizle birlikte tarla faresi için ilçemizde toplu tarama mücadelesi gerçekleştirdik. Üreticimiz Mehmet Bey bu konuda bize çok yardımcı olmaktadır. Gerek mücadelede gerekse diğer uygulama çalışmalarında. İlçemizde bu sene tarla faresi popülasyonu yoğun bir şekilde artış göstermiş olup ilçe müdürlüğümüz tarafından zehirli buğday dağıtımı gerçekleşmekte. Mücadelenin etkin olabilmesi için toplu tarama ve derin sürümün yapılması gerekmektedir. Çiftçilerimize bu yönde duyarlı olmalarını diliyorum. Tarla faresinde toplu mücadele gerekmektedir.
Son 2,5 aydır fare popülasyonunda inanılmaz bir artış var. Tarımsal arazilerin tamamında, ekili arazilerin tamamında çok yoğun miktarda fare popülasyonuyla karşı karşıyayız. Bunu önlemek için de doğal olarak hem İl Tarım Müdürlüğümüzün hem İlçe Tarım Müdürlüğümüzdeki yetkili arkadaşların bizlere yönlendirmeleriyle, yardımcı olmalarıyla bu fare popülasyonunun önüne geçmeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Sağ olsunlar hem İlçe Tarım Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımız hem İl Tarım Müdürlüğü ellerinden geldiğince fareyi azaltma yönünde kullanacağımız ilaçlar konusunda destek veriyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda farelerin ekili alanlara zarar vermelerini önlemek için teknik olarak da gelip sahamızda, tarla arazilerimizde bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. Biçilmiş ama sürülmeyen tarlaların, anız olan, gen olan veya meralar da var bunun içerisinde. Aslında onu da belirtebilirim. Çünkü bizim ovamızda mera alanı çok fazla. Bu alanların da bir şekilde sürülmesi gerekiyor. Çünkü farelerin yuvaları boş alanların işlenmemiş olmasından dolayı. Talebimiz şu, ricamız şu.
Hem ilçemiz bazında hem il bazında tamamında, çünkü sadece Çardak'ta olduğunu zannetmiyorum. Çünkü diğer duyduğumuz duyumlar, aldığımız duyumlar, gördüğümüz durumlara göre Denizli'nin ve Türkiye genelinde hemen hemen bu fare popülasyonu var. Bu fare popülasyonunu yok edilebilmesi için çiftçi arkadaşlardan bu uygulamanın yapılması, boş alanların, nadasların, anızların, boş alanların, meraların sürülmesiyle ilgili çalışma yapılırsa çok memnun olacağız.